Arkadaşlar çok fena sıçtım. Samimiyetimize güvenerek yani bu kelimeyi kullanıyorum. Haberler çok kötü. Olmasını beklediğim sınav maalesef çok erken bir tarihe alındı ve ben kendimi hiç hazır hissetmiyorum. İngilizce sınavı süreçlerin bahara kadar uzayacağı söylenmişti ama sınavımı beş Aralık'a almışlar. Ben de gerizekalı bir kız olduğum için tabii ki beni bilirsiniz. Ee, İngilizceye çok ağırlık vermedim. Başka şeylere öncelik yaptım. Neden hep bunu yapıyorum bilmiyorum. Habire kendimden şikayet ettiğim bir kanal olsun da istemiyorum burası ama gün geçtikçe de öyle bir yere dönüştü sanki. Neyse. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bu bir hafta İngilizceye yoğunlaşmam gerekeceği için buraya video atamayabilirim. Aslında İngilizce çalışırken bir video atsam çok güzel olur. Yani size öğrendiklerimi aktarmaya çalışsam ama yapabilir miyim bilmiyorum. Çünkü büyük ihtimal bu bir hafta boyunca çok panik olacağım. Şu anda zaten çok paniğim. Yani öyle durmasam da kafayı yiyeceğim. <laughs> Ee, ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Bu bir haftayı aşırı iyi kullanmam gerekiyor. Bana dua edin olur mu? Lütfen. Deyin ki Elif lütfen sınavı geçsin. Her şey kolay ve rahatlıkla olsun. Lütfen bunu söyler misiniz? Çok teşekkür ederim. <laughs> Çünkü buna ihtiyacım var hem de çok. Bu arada Harry Potter haftası yapmayı düşünüyordum. Her gün bir video yayınlayacaktım. Ee, ilk kitaptan birinci bölüm, ikinci kitaptan ikinci bölüm falan gibi böyle bir hafta boyunca güzel bir tema oluşturacaktım. Hem kış da geldi, Aralık, Aralık'a bence Harry Potter çok yakışıyor yani. O yüzden güzel olur diye düşünmüştüm. Eğer bu bir hafta video atamazsam e, sonra geldiğimde o bir haftayı öyle telafi etmeye çalışacağım, tamam mı? Bunu söyleyeyim. Ve sizden bir şey daha rica edeceğim. Böyle e, bildiğiniz, yararlı olduğunu düşündüğünüz İngiliz, İngilizce ile ilgili sayfa olur, YouTube kanalı olur, işte kitap olur falan. Bunları bana önerin aşağıda, olur mu? Ben şu kitapları kullanıyorum. Bunları bilirsiniz zaten, çok meşhur. Bir de üçüncü seviyesi var, Advanced Yeşil Kitap. Ya bunlara çalışıyordum ben bir süre. Sonra bıraktım. Gerizekalı oldum. Tabii tamam, kendimize yüklenmiyoruz. Kendimize kötü şeyler söylemiyoruz, tamam. Bir ara bıraktım maalesef ki. Ama zaten önemli olan, yani gramer de çok önemli de benim.
Konuşma e, pratiği, pratiği ne ya? Pratiği yapmam gerekiyor. Pratik demişken Praktika diye bir uygulama var biliyorsunuz. Hani Dwayne karşınıza hep çıkmıştır reklamlarda falan. Yapay zeka ile şey işte, yapay zeka öğretmeni mi diyeyim artık, ne diyeyim. Aslında çok mantıklı ve ben de uygulamayı indirdim. üç aylık satın aldım falan, çok da ucuz, altı yüz lira mı ne, aylık iki yüze geliyor. Siz de eğer geliştirmek istiyorsanız İngilizcenizi önerebilirim. Lakin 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 onu uygulamayı aldığım halde her gün bırak, bırak ya ben niye söyleyemiyorum bu kelimeyi. Pratik yapmadım. Son pişmanlık da fayda etmiyor maalesef ki. O yüzden bu bir hafta boyunca full Dwayne kankamla muhabbet etmeyi düşünüyorum. <laughs> Yapacak hiçbir şeyim yok. Of. Çok gerildim. Aşırı gerildim. Yani kazanamazsam dünyanın sonu değil ama arkadaşlar kendimi biraz affetmekte zorlanan biriyim ben. O yüzden bu sınavı geçemezsem biraz kahrolabilirim gibi geliyor şu an. Neyse. Neyse. Öyle düşünmeyeceğiz. Her şey güzel gidecek. Öyle değil mi? Her şey harika olacak. Yani sınavı kazanınca da istediğim bir hayat olacak mı? Orası zaten çok meçhul ama üstümde biraz baskı da var. Ailem de bu sınavı geçmemi istiyor. Neyse. Başka ne söylesem bilmiyorum. Bu videoda kısa olsun istemiyorum açıkçası. Ben size bu arada İngilizce kitap okuyacaktım. Hatta denedim de. Belki sona koyarım bir kısmını. Ama hiç güzel okuyamadım. Hiç hoşuma gitmedi video. Zaten ona da moralim bozuldu. Alice in the Wonderland, onu okuyacaktım. Zaten yani elementary şeyi ile yazılmış kitap, çok böyle gerçek orijinal şeyi de değil ama bazı kelimeleri telaffuzunu beğenmedim. Beni şey yapmayın diye, linçlemeyin diye atmadım. <laughs> Linçlemeyin diye değil de kendimden, ya kendime sinir oldum. Bilmiyorum. Belki koyarım bu videoyu biraz çünkü kısaydı, iki üç dakikalık mı bilmiyorum. Ama silmiş de olabilirim. Neyse neyse işte. Bir sürü video fikri vardı aklımda. Ama bu hafta yani bilmiyorum. En azından yani çalışma çalışma son bir hafta çalış. Ne olacak sanki yani? Saçmalığın daniskası. Ne söylesem bilmiyorum. Sizce her gün yirmi dört saat çalışsam yirmi dört saat mümkün değildi. Her gün on saat İngilizce çalışsam sizce sınavı geçer miyim? Ne diyorsunuz? Yani vocabulary öğrenmem lazım. Bazı kelimeleri bilmem gerekiyor. Onları bilip, öğrenip yani günlük konuşmama entegre etmem gerekiyor ve bunlar zaman alan şeyler. Arkadaşlar bana neden çalışmadın diye kızmayın. Bazen olmayınca olmuyor. Yani ben bu arada e, Filalingo'dan eğitim de almıştım. Çünkü bu aşamalı bir sınav ve ikinci kısım için hani dedim ki bir öğretmenle çalışayım. Haftada üç gün yarım saat İngilizce konuşuyorsunuz. Yabancı öğretmen de var, Türkçe öğretmen de. Aslında güzel bir uygulama ama bana çok yararı oldu mu bilmiyorum, pek olmadı. O yüzden bir daha almadım. Yapay zekaya geçtim. Hem şu yüzden e, gerçek bir öğretmen olunca daha çok geriliyorsunuz çünkü yani gerçek bir insan sonuçta. Daha çok rezil oluyorum kaygısı yaşayabilirsiniz. O yüzden yapay zeka ile konuşmak daha mantıklı çünkü gerçek değil ve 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 şunun çok e, faydası var bence. Reklam yapıyormuş gibi de olmayayım da praktikada mesela sen bir cümle kuruyorsun, ses kaydı atıyorsun. O sana şunu mu demek istedin diyerek gramerini düzeltiyor. Bu canlı öğretmenle pek mümkün olmuyor çünkü şimdi hocam ben konuşayım siz bu cümleyi doğru söyleyin. Biraz saçma oluyor çünkü akışta öyle gerçekleşmiyor yani olaylar. O yüzden tekrar Filalingo almadım, ben bir aylık almıştım. Bir de her zaman yani her konuda olduğu gibi biraz öğrenci de bitiyor. Yani sen çok çalışırsan, derse çok hazırlıklı gidersen tabii ki daha verimli geçer. Ben biraz öyle yapmadım. Bravo bana. Öyle işte, bu arada ben üniversitede e, hazırlık yılın, yılı okudum. Hazırlık yılı mı denir, ne denir? Hazırlık okudum yani ve dört aşamalıydı. Bütün kurları geçmiştim. Ama sorun şu ki bu beş yıl önceydi ve o günden beri İngilizce konuşmadım doğru düzgün. Maalesef bilirsiniz yani dilde çok şey. Pratik yapmayınca unutulan bir şey maalesef ki, yani hobilerde her şeyde söylemiştim ya size. Üstüne katmadıkça, konuşmadıkça bildiklerini de unutuyorsun. Tabii çok üzücü.
Keşke o günden beri devam etseydim. Ama keşkeler faydasız. Yine bu videoda size bir şey olsun. Eğer başlamayı düşündüğünüz ve ertelediğiniz bir şey varsa lütfen benim gibi yapmayın, tamam mı? Geçin o masanın başına ve artık başlayın. Çünkü bir anda tut- tutuşabilirsiniz ya da bir anda her şey için çok geç olmuş olabilir. Ben size <laughs> en azından iyi bir şey yansıtmış olayım, size iyi bir şeye teşvik etmiş olayım, tamam mı? Benim gibi olmayın. Yaptığımı yapmayın, söylediğimi yapın, olur mu? Gerçekten çok ciddiyim arkadaşlar. Zaman akıp gidiyor ve maalesef hızlı bir şekilde akıp gidiyor. Böyle güldüğüme bakmayın, moralim aşırı bozuk. Neyse, daha fazla oyalanmayacağım. Şimdi gidiyorum çalışmaya. Bana lütfen kolaylık dileyin, sabır dileyin ve biraz inanç dileyin. Çünkü kendime inancım çalışırken düşecek, çok fazla şey bilmiyorum diye kahrolacağım anlar olacak çünkü hep böyle oluyor. Biraz da o yüzden çalışmıyorum çünkü bazı şeylerle yüzleşmek istemiyorum gibi oluyor. Ama yapacak bir şey yok. Yani motivasyonumu korumam gerekiyor. En azından bu bir hafta boyunca kendimi çok düşürmeden devam etmem gerekiyor. Artık olduğu kadar olmadığı kadar mı diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eğer gelemezsem kusura bakmayın. Eski videolarımı izleyin, olur mu? <laughs> Sakın abonelikten çıkıp gitmeyin. Geleceğim, döneceğim, tamam mı? Atabilirsem de video atarım bu arada, hiç belli olmaz. Ama beş Aralık'a kadar yani olmama ihtimalim çok yüksek, onu da söylüyorum şimdiden. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi akşamlar. Öpüyorum hepinizi, seviyorum. Bay bay.